Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi ıspanak yemeği yapacağım. Hep beraber göreceğiz. Şimdi soğanımı soydum. Soğanımı doğrayacağım tencereme. Bismillahirrahmanirrahim. Ben elde doğruyorum, anne usulü. Soğanlarımı doğradım. Şimdi zeytinyağı koyacağım. Ben yemeklerimi hep zeytinyağından yapıyorum. Sağlıklı olduğu için. Şimdi ocağa koyacağım. Altını açıyorum. Kapağını kapattım. Kavrulmasını bekliyorum. Ispanağımı bol suda yıkadım. Biraz karbonat koydum. Kiri, pası, kumu dökülsün diye. Şimdi doğrayacağım. Şunun kafalarını biraz keseceğim. Bütün bütün gelmesin diye. Bismillahirrahmanirrahim. Çok ince de doğramıyorum. Çok büyük de normal şekilde doğruyorum. Son ıspanağımı doğruyorum.
Ispanağımı da doğradım. Güzel yine kavuracağım bunu. Soğanım oldu, mis gibi koktu. Salçama koyacağım şimdi. Biber salçası bu, bahçemden. Salçamı da iyi kavrulunca asiti gider. Güzel olur, mis gibi olur. Mideyi rahatsız etmez. Yemeğin rengi güzel olur kavrulursa. Şimdi ıspanağımı koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yiyenlere, içenlere vücutlarına şifa olsun. Allah'ım olmayanlara, yapamayanlara da nasip et Allah. Yaşlılar. Azıcık kısıyorum altını. Yaşlılar yapamaz, kimsesi olmaz. Onlara da yapanlar bulunsun Mevlam. Allah herkese yardım etsin. Biraz kenara alacağım. Şimdi öbürlerinden de koyacağım. Kavurduğumun şeyini öbür tarafa aktarıyorum. Tensin diye. Altını açtım biraz.
Şimdi bu tarafa aktarıyorum senmesi için. Şimdi pirincimi katacağım, tuzumu katacağım. Pirinci bu kadar koydum. Biraz suda beklettim pirinci. Pisi şey gitsin diye. Şimdi tuzumu da koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremin altı açık. İyi açık. Bunu pirinci de kavuruyorum. Böyle hem pişiyor hem kavruluyor. Sonra biraz su ekleyip pişmeye bırakacağım. Sonra da yoğurtlu sarımsak yapacağım. Piştikten sonra yerken üstüne yoğurtlu sarımsak koyacağım. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yiyenler içenlere şifa olsun. Kapattım. Şimdi suyunu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak su koydum. Çok da sulu olmasını istemiyorum. Her şeyini koydum. Şöyle bir tık kıracak. Kapatacağım altını. Pirinçler pişince. Karıştırayım bakalım. Bismillah. Pirinçlerin çok ezilmesini istemiyorum. Ispanağın böyle tane tane durmasını istiyorum. Bunun altını kapatacağım ben şimdi.
Beni izlemeye devam edin. Ispanağım pişti. Kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.